Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Everskies'ın dördüncü bölümünü çekeceğim. Bu bölümde on bin yıldız tozu kazanmaya çalışacağım. Ee, burada gördüğünüz oyunlar, oyunları oynayacağım. Tabii hepsinden sadece bir kısmını göstereceğim. Ee, videonun uzun olmasını istemiyorum. İlk olarak e, sizin X O X olarak bildiğiniz ama e, burada Factory olarak geçen bir oyun oynayacağız. Evet, gir hadi, gir hadi, gir hadi. Çok boş yaptım. Oyunun kuralı basit. Ee, burada gördüğünüz e, şöyle, e, nasıl göstersem, çapraz olarak hepsini tamamlamaya ya da dik olarak, bir yan olarak her bir şekilde hepsini tamamlamaya çalışıyorsunuz. Yani normal X O X oyunu gibi. Pek bir farkı yok. Evet. Şimdi karşıma böyle birisi geldi. Biraz kasıyor. Şimdi ilk olarak ben koyuyorum. O koydu. Ben de koyuyorum yine. Olay şu. Buradaki oyunu kazanırsanız toplamda bin yıldız tozu geliyor size. O yüzden e, biraz zor. Karşı tarafı yenmek gerçekten çok zor. Ben bu maçı bitireyim. Diğerine geçeceğim sonra. Evet arkadaşlar, bu maçı kazandım ve e, tam olarak bin e, star şey aldım.
Jet planes in the night sky with you. Getting high in the sunrise with you. Getting through all the bad times with you. I wasn't missing a thing, no I do. And I wish that I could build a time machine. 'Cause time moves on, and now you're gone. Oh, if only I could build a time machine, I'd come and get you. I can't forget you.